Şurada da bir order block var ama daha sağlam burası bence, şu bölge. Bu da aklımızda olsun. Bir Sui'ye bakalım hızlıca. Sui de çok güzel gitti. Yani çok güzel ilerledi. Ben bunu biraz erken sattım ya. Yani benim elimde vardı. Hatta çok iyi maliyetlerle tutuyordum. 0.60'tı benim maliyetim bunda. Çok güzel ilerledi. Biraz erken sattım bunu. Bunda da dikkat edeceğimiz husus şu. Tamam, güçlü duruyor, iyi ilerliyor falan ama şöyle de bir gerçek var yani. Şu trendin altı kötü. Çünkü şurada bir boşluk var mesela. Hani buraları belki hedefleyebilir. Tabii piyasanın genel durumu çok önemli. Şunu hatta bir klonlayayım. Bakın burada bir kanal yapısı var gibi. Bu kanal içinde şu an hareket ediyor. Altına atarsa dediğim gibi sıkıntı var burada. Piyasanın genel durumunu da gözleyeceğiz. Altcoin.